Hikaye şöyle başlar. Orman bizim her şeyimizdir delikanlı. Anamız, babamız, evimiz. Orman canlanıyordu. Sabahtan beri ancak mırıltıları duyulabilen ağaçlar konuşuyor, bağırıyor, sallanıyor ve ellerini birbirlerine uzatıyorlardı. Başkalarından yardım göremeyince birbirlerine sarılıp birbirlerinden medet umdular. Gürültülü bir kımıldama, bir ses kargaşalığı ormanın kenarından dışarı dökülüyordu. Birden bir işaret almışlar gibi bu ahenge hayvanlar da karışıverdiler. Hızlıca kaçışıyorlardı. Yatak odası basılan canlar birer birer yok oluyorlardı. Ormana düşen bu yara yavaş yavaş yayıldı, kökleşti. En eski, en büyük ağaçlar, önünde bilmeden ürperdiğimiz, ceddimizmiş gibi çekindiğimiz ihtiyar gövdeler birbiri arkasına devriliyor, çıplak meydanlar günden güne artıyordu. Çocukluğumuzda güç bela aralarından geçebildiğimiz, güneşin bile girmediği kuytu, sıkı yerlerde şimdi kel bir meydan vardı. Rüzgar durmuştu. Ormandan hafif sesler geliyordu. Orman dev büyüklüğünde bir çocuk gibi mışıl mışıl uyuyordu ve bu sesler onun nefesleriydi. Ya onu kurtaracaktık ya da hep beraber onunla birlikte kaybolacaktık. Ormanı evimizden iyi tanırız. Her ağaç bizim kahrımızı anamızdan çok çekmiştir. İnsan kendi evinde kaybolur mu? Kayboluyoruz işte. Hükümetin memurlarıyla köylüler karşı karşıya geldi. Bütün vazifemiz bize verilen emanetleri oğullarımıza vermek. Onlara da kendilerinden sonraki nesil için böyle yapmalarını söylemek. Hepimiz bulunduğu siperde son kurşunu atacağını, sonra da orada muhakkak öleceğini bilen neferler gibi sakindik. Hükümetin memurlarıyla köylüler arasında bir çatışma olmuştur. Köyün yaşlısı, genci, tüm insanlar ellerinde baltalarla işçilere karşı savunmaya geçmişler, muvaffak olmuşlardır. En azından küçük de olsa bir bölgeyi yok olmaktan kurtarmışlardır. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.